Tayyip, kızmayacaksın kardeşim. Hiç kızmayacaksın. Dört günde iki tane kırmızı kart gördün. Hatalı mısın? Hatalısın.
Evet.
Top ayağından açıldı. Topa vurdum. Sonra gitti ayağım. Kavala gitti yok. Adamın bileği kırılıyordu. Kavalla beraber.
Evet.
Bana göre kırmızı.
Yok, çok net canım.
Bana göre kırmızı. Yani bir senin orada ne işin var? <laughs> Hadi. Sen sonuçta ayağınla yöneldeysin.
Doğru.
Ya bak, Beşiktaş takımı başarılı olmak istiyorsa senin şampiyonluk yolundaki rakibin, mücadele ettiğin Galatasaray Davinson'la oynuyor. Fenerbahçe Skriniar'la oynuyor. Sen Tayyip'le nasıl mücadele edeceksin abi? Bak buradan başlarım ben. Normal oyuncu kaldırmaz büyük takım forması. Ve Beşiktaş da burayı iyi değerlendirmeli artık. Şu normal oyuncuları yollamalı abi. Olmaz. Olmaz. Böyle birilerinin geleceğini kurtaracak yerler değil buralar. Geleceğini kurtaracağın adam sahanın içinde gösterecek bana. Umut verecek. Umut vermeyen adamın ben geleceğini nasıl bekleyeyim? Niye bekleyeyim? Tayyip'ten ne alırsın? Tayyip istikrarlı. Evet. Ama kırmızı kart konusunda istikrarlı.
Evet.
Sen iki maçtır takımını on kişi bırakıyorsun abi.